De vereyim. Şimdi güçlük altında kaldın mı Fazlı amca? Var mı bir sıkıntın, şikayetin?
Görüntüler nasıl görünüyor bilmiyorum.
Maraş'tan geliyorum. Afşin ilçesinden.
<coughs> Öğretmen, öğrenci miyiz?
Öğrenci, son sınıf öğrencisiyim.
<coughs> Nerede?
Ticaret Lisesi'nde okuyorum ben. Afşin'de. Evimiz saat işte uykudaydık. Üçümüz aynı odada kalıyorduk. Birdenbire uyandık sarsıntıyla beraber. İlkinde çok bir şey yapmadık. İkincisi hafif biraz daha sallanınca çıktık dışarı. Saat sekiz dokuza kadar dışarıdaydık. Deprem anında evdeydik, biz evin içindeydik.
Ev yıkıldı mı?
Evet, ev sonrasında yıkıldı. Tekrar bir yere girdik. Biraz bir şeyler atıştıralım diye. Sallanma da devam edince çıktık. Sonrasında ev yıkıldı gitti zaten.
Ee, yaralanan
Çok şükür can sağlığımız yerinde yani. Can kaybımız yok. Sadece mala olan oldu. Çok güzel ortam sağladılar. Çok güzel baktılar bize burada. Allah razı olsun herkesten. Birkaç gün buradayız.
şimdilik.
Daha sonra İzmir'e gitmeyi düşünüyoruz Allah'ın izniyle.
Yakınlarınız mı var?
Evet.
Durdubayır, Kahramanmaraş, Tekir.
Durdu Bayır.
Evet. Kahramanmaraş, Tekir, Ma Tekir Mahallesi'nde oturuyorum.
Nerede oturuyoruz? Tekir Mahalle. Nasıl orada durumlar?
Bizim orada işte biraz evler yıkıldı. Böyle enkaz altında falan kalan olmadı. Maraş, biz biraz altmış kırk kilometre dışındayız. Her sadece evlerimizde hasar var. Kahramanmaraş'ta da işte bildiğiniz gibi orası çok şey, çok yok Allah'a şükür.
Kaybınız var mı ailenizden? Peki buraya geldiniz, burada nasıl karşıladılar sizi?
Çok güzel karşıladılar. Allah razı olsun hepsinden.
İhtiyaçlarınız karşılanıyor mu?
İlgilendi, ihtiyaçlarımızı hepsini karşıladılar. Sordular, hepsini şey yaptılar. Allah razı olsun bir kere.
Aileniz herhalde kaç çocuk var?
Dört çocuk, iki kız, iki oğlan, altı kişiyiz.
Allah bağışlasın.
Ee, Sayın Kaymakamımızın başkanlığında, belediye başkanımızla birlikte, kurum amirlerimizle birlikte bir toplantı yaptık. Ee, gelen misafirlerimizi nasıl ağırlarız burada diye. Oradan aldığımız kararla birlikte e, Sayın Kaymakamımız Gençlik Spor İlçe Müdürümüzle bizleri görevlendirdi. Bu konuda inşallah koordinasyonu biz sağlayacağız. Dün itibariyle İmam Hatip Lisesi pansiyonumuzu ayarladık. Ee, ilk burada misafir edeceğiz gelenleri, e, o bölgeden gelen misafirlerimizi. Burada misafir ettikten sonra sağlık taramasından geçiriyoruz önce. Daha sonra e, diğer ihtiyaçları, kılık kıyafettir, yiyecek vesaire. Burada yemek, kah, e, yemek ihtiyaçları. Daha sonra yine Aile ve Sosyal Politikalar İlçe Müdürümüzle görüştük. Oradan psikolog desteği aldık. Onlar bir taraftan psikolog desteği veriyorlar. Yani tüm kurumlarımız e, Bu misafirlerimizin emrine amade bir şekilde çalışıyoruz. Gece gündüz demeden yirmi dört saat. Bu konuda sef- seferber olduk hepimiz.
Seferber olmuş durumdasınız.
Bir taraftan ilçe sağlık müdürlüğümüz sağlık taramalarını yapıyor. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Tüm kurumlar sahada, burada gelen misafirlerimize inşallah en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki şu ana kadar kaç tane e, misafirimiz var oldu?
Şu anda yaklaşık seksen var. Yolda gelen var. Aşağı yukarı yüz civarında da yolda gelen var. Bizim imkanımız şu anda iki bin kişiye kadar hazırlığımız var. Bu hazırlıklarda da biz eğitim öğretimi aksatmayacak şekilde hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bu yurttaki öğrencilerimizi yakın bir yurda yerleştireceğiz. Herhangi bir mağduriyetleri yok. Ee, onu da özellikle belirtmek istiyorum.
Bütün ihtiyaçları karşılanıyor mu hocam?
Bütün, bütün ihtiyaçları karşılıyor. Ben e, hayırsever Beyşehir halkına çok teşekkür ediyorum buradan. Onlar bir taraftan karşılıyor. Yetmediği yerde ihtiyaç olduğu zaman e, kaymakamlığımızın, devletimizin imkanlarını kullanıyoruz. Onlara söylüyoruz. E, diğer ihtiyaç olduğu zaman yine nazımızın geçtiği esnaflarımıza da bir taraftan söylüyoruz. Ama bir sıkıntımız yok. Mümkün olduğu kadar her şey karşılanıyor. Herhangi bir ihtiyaç vesaire problem yok. İlaçları bir taraftan geliyor, herhangi bir ücret ödemiyorlar. Depremzede dedikleri zaman ilaçlarını buraya kadar getirtiyoruz. Muayenelerini burada yaptırdık zaten. Şu anda devletin tüm imkanları e, misafirlerimizin emrine amade. Bu şekilde çalışıyoruz.
Ağırlık olarak hangi bölgelerden geliyorlar?
Ağırlık Maraş Elbistan, Malatya'dan gelenlerimiz var. Maraş Elbistan var. Yolda Hatay'dan gelenlerimiz var bir taraftan. Onlar var. Yani e, o bölgeden, deprem bölgesindeki on ilden her taraftan gelenleri en iyi bir şekilde inşallah burada misafir edeceğiz. Buralarda olduktan sonra yer problemimiz yok. Yaklaşık iki bin iki bin beş yüz kişilik yerimiz hazır. E, bu organizasyonların hepsini bir taraftan yapıyoruz ama bir de bu bizlerin haricinde, kaymakamlığımızın haricinde birileri evlerine götürmeye çalışıyor. Bunlardan Allah razı olsun ama şöyle bir sıkıntı var. Götürdüğü zaman bunların ihtiyaçları hem e, gıda ihtiyaçları hem psikolog e, ihtiyaçları, sosyal ihtiyaçlar vesaire onları karşılamakta zorlanıyorlar. Ondan dolayı varsa biz yurda alalım, burada görüşelim. Burada görüştükten sonra boş evlere onlara da görüşüyoruz bir taraftan vatandaşlarımızla.
Kayıt altına da almak gerekiyor aslında değil mi? Bir de o var.
Tabii tabii kayıt, kayıt altına alıp biz buradan yönlendirelim. Gittikleri zaman orada bu gelen misafirlerimizin mağdur olma durumu da söz konusu. En azından onları mağdur etmeyelim. Bu konuda da vatandaşlarımız hassas davranırsa, kaymakamlığımızla bizlerle irtibata geçerse çok daha iyi misafirlerimize hizmet etmiş oluruz.
E, vatandaşlarımız çok hassas. Özellikle e, dünden itibaren hem bana hem Musa hocama sürekli bizler evlerimizi açarız vesaire söylüyorlar ama öncelikle biz şunu hedefliyoruz. Öncelikle hem Milli Eğitim Müdürlüğü hem Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak bizlerin iki bin iki bin beş yüze yakın kapasitemiz var. Devlet olarak öncelikle kendi yurtlarımıza, hem Milli Eğitim yurtlarında hem Gençlik Spor yurtlarında bu anlamda vatandaşlarımızı ağırlayacağız, misafirlerimizi konuk edeceğiz. Tabii ki sıkışırsak ki sıkışacağımızı düşünmüyorum. Dediğim gibi iki bin üzerinde şu anda kontenjanımız var. Biliyorsunuz Konya bölgesi de öğrencilerimiz uzaktan eğitime vesaire devam edeceği için şu anda orada eğitimimiz bitti. Üniversite öğrencilerimiz de yavaş yavaş K Y K yurtlarına boşaltıyorlar. Kapasite olarak Beyşehir olarak herhangi bir sıkıntımız görünmüyor. İnşallah da olmaz. E, bu anlamda hizmet vermeye başlıyoruz. Az önce müdürüm de dedi, öncelikle gelen vatandaşlarımız direkt öncelikle sağlık taraması, daha sonra dinlenme odası, daha sonra yemek ve daha sonra da aşağıdaki ihtiyaçlarını giderecek şekilde planlamalarımızı yaptık. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Az önce de dediğim müdürüm de şunu söyledi. Beyşehirli vatandaşlarımız inanılmaz derece destek görüyorlar. Her taraftan, herkesten inanılmaz derece telefon ve e, yardımlar yağıyor. Bu anlamda herkese çok çok teşekkür ediyorum. İlgi alakalar için sağ olsunlar.